Günaydın, günaydın. Kazan dairemizde asma tavan işine başladık Umutcan Yener'le beraber. Hayırlı günler.
Ustam yapıyor bu işi.
Harun, İlker Koçer, Harun Öztürk. Bugün buraya alçıpan bölme yapacağız.
Sen de yap. Yok yok abi sizde de.
Öyle mi?
Her iş yapıyor.
<laughs> Aynen. Yaparız. yirmi senemizi verdik Umut. Yapacağız artık abim.
Kaplamayı yapıyor.
Evet. Kaplamayı da yaparız.
Nasıl döneceğiz zaten döndük.
Yok, kapının kendisinin etrafında döneceğiz C ile. Anladın mı? Şimdi buraya yetmiş yedi santim bir tane kapı yapacağız. Kapımız böyle sola doğru açılacak. Sola doğru böyle açacağız kapımızı. Menteşelerini buraya yapacağız. Burayı komple alçıpan yapacağız. Kaplayacağız. Şu anda hazırlığını yapıyoruz. C'lerimizi, kargaslarını bitirmek üzereyiz. Kapımız sola, şu kapalı alana dayanacak. O tarafta kombi taraf olacak. Güzel bir kapı yapacağım buraya. Menteşeli, sürgülü.